Arkadaşlar merhaba, yirmi dört Kasım Pazar Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. yirmi yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden koşuyla bin altı yüz yetmiş tapeta'da iki yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Zor bir koşu, öne çıkan bir isim yok. altmış beş bin dolar toplam ikramiyesi. Koşunun üç numarada Big Boy Jack son startında bir üçüncülüğü var favori olduğu koşuda. Kariyerinin son beş startında tabelada yer bulmuş bir isim Edgar Zayas'la start alacak. iki numaralı Long Acting'de ekülü olan dört numaralı Highly Potent var. İkinci sırada dört numaralı Highly Potent'te Edwin Gonzalez'e start alacak. Big Boy Jack'in yirmi dokuz Eylül'de ikinci olduğu, bir boydan az farklı iki önceki startında ikinci olduğu koşuda dördüncü olan bir isim. Daha sonra on numaralı Printers Alley, o da kariyerinin ilk startında bir dördüncülüğü var. Favori olduğu koşuda Irad Ortiz Junior ile start alacak bugün. altı numaralı I Am Due Dryden Van Dyke'la start alacak. yedi numaralı Lomax Curling yavrusu kariyerinin ilk startında beş numaralı Maktub, o da Mendelssohn yavrusu kariyerinin ilk startında Michael Vasquez'le. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Global Prosperity yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu üç yukarı dışı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir satış koşusu. Burada da beş numaralı Negrus Belt Lionel Reyes'le tek olacağını düşündüğüm isim. sekiz binlik bir satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Negrus Belt önceki startındaki favori olduğu satış koşusu sekiz binlik bin iki yüz kumda bir on bir yirmi altı ile üç boy farkla kazanmış. Son startında da bir ikinciliği var. Yine favori olduğu bin dört yüz metre kum pistteki koşuda bu grupta bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapeta'da start alacak. üç numaralı Saint Chapel ve altı numaralı Bomb Squad ekürü. Koşu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Ekürlerle başlayacağız. üç numaralı Saint Chapel'le ekürü olan altı numaralı Bomb Squad son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var. bin sekiz yüz şimdi. Daha sonra iki numaralı Reyna Mar Paco Lopez'le start alacak. Önceki startında favori olduğu koşuda yarım boy farklı bir ikinciliği var. bin yedi yüz tapeta'da. Ve sekiz numaralı Makia Reyna Mar'ın ikinci olduğu, favori olduğu koşuda çıkışta uyum problemi yaşamasına yaşadığı için beşinci, beşinci oluyor. Aynı koşuda. Bir de bütçeniz müsaitse beş numaralı His Choice yazılabilir. Bu ayakta Jorge, Jorge Ruiz ile. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir kırk yedide start alacak. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir maiden koşu.
on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu. yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Blazing Hot'la başlayacağız. Kariyerinin ilk startında bin yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. Lionel Reyes'le start alıyor. Kozan yavrusu altı numaralı Blazing Hot. dört numaralı Grand Jeff Sonilian'la start alıyor. O da Blazing Hot'ın ikinci olduğu koşuda son startında üçüncülüğü var. Bir numaralı Cowboy Medaglia di Oro yavrusu Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse üç numaralı Miss McKirgan'la ekürü olan yedi numaralı Negrito Hermiso yazılabilir bu ayakta ilave olarak. Geldik beşinci koşuya, bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre tapeta pisti start alacak. yedi numaralı Spirit of Victory ve sekiz numaralı Lita Eküri. Koşu sekiz binlik bir satış koşusu. Ekürlerle başlayacağız. yedi numaralı Spirit of Victory ekürü olan sekiz numaralı Lita Irad Ortiz Junior'la start alacak bugün. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. on bir numaralı Dialektik önceki startında bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan koşuda bir ikinciliği var. Edwin Gonzalez ile start alıyor. dokuz numaralı Our Fortune Cookie son startında baş farkıyla son anda yakalanarak ikinci oluyor. bin yüz metre tapeta pistte Edgar Perez ile start alacak bugün. Ve altı numaralı Holy Cafe e, Carlos Royas'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Moonlight Vision Lionel Reyes'le yazılabilir bu ayakta. Geldik altıncı koşuya. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu. Koşu altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu. altmış iki bin dolarda toplam ikramiyesi var. Burada da yedi numaralı Im Monra ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim Edgar Zayas'la start alıyor. sekiz numaralı Olivia Darling, o da üst grup koşulardan, grup bir ve Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. David Egan'la start alacak. Bir de üç numaralı Be Here Now son startındaki şartlı koşuyu dokuz buçuk boy farkla bin altı yüz metre çim pistten kuma alınan koşuyu kazanan bir isim. üç yüz müsaitse altı numaralı Unsolved Mystery önceki startındaki satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi bir altmış yedide kazanan ilave edilebilir bu ayakta. Geldik yedinci koşuya. üç yukarı İngilizlere mahsus, dişilere mahsus bin altı yüz yetmiş tapetada bir koşu. Satış koşusu. Koşu yirmi beş binlik bir satış koşusu. otuz yedi bin dolar toplam ikramiyesi var.
Son startındaki bin yedi yüz çimdeki satış koşusunu burun farkıyla da olsa Joe Bravo ile kazanan e, üç numaralı Escape Room'la başlayacağız. Daha sonra on numaralı Mobile Princess aynı koşuda boyun farkıyla bir üçüncülüğü var. Michael Vasquez'in start alıyor bugün. dokuz numaralı Alcohol, o da aynı koşuda bir boydan az bir farkla dördüncülüğü var. Daha sonra dört numaralı Tinta Roya Lionel Reyes'e start alacak. Son startını aynı jokey ile üç buçuk boy farkla kazandığı favori oldu. Maiden koşu var. bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan maiden koşu. Daha sonra altı numaralı Please Stop Talking Paco Lopez'le, sekiz numaralı Frotti Jonathan Ocasio ile önceki startında maiden koşu yolda bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk üç yetmiş iki ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Packard Paul Luna Obregon'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. sekizinci koşuya geldik. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir şartlı satış koşusu. Burada da bir numaralı Whatever Will Be Will Be koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Irad Ortiz Junior'la. Koşu sekiz binlik bir satış koşusu. otuz iki, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Whatever Will Be Will Be. Önceki startında bin dört yüz kumdaki satış koşusunu bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Son startında bir dördüncülüğü var. bin altı yüz kumda Irad Ortiz Junior'la start alacak bugün. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Dokuzuncu koşu şartlı koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapetada start alacak. Bu koşuda da altmış iki bin beş yüz bir şartlı satış koşusu görüyoruz. altmış iki bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı K C Chief ile başlayacağız. Son beş startının dördünü kazanmış. Bunların çoğu uzun mesafe ve tapeta pistte koşular. Son startında bir listed koşuda baş farkıyla ikinciliği var. Büyük bir ihtimal bu koşuda Irad Ortiz Junior'la favori çıkacaktır. Rakip olarak da iki numaralı Bob Bobby O Edwin Gonzalez'le son startında bir ikinci olan bir isim. Önceki startındaki koşular, üç grup koşular. Aynı koşuda üçüncü olan Fly the B, Fly the W daha doğrusu on iki numaralı Edgar Zayas'la bu koşuda rakip olur diyorum. yedi numaralı K C Chief'e. Bütçeniz müsaitse beş numaralı Yamato'yu yazabilirsiniz. Önceki starttaki listed koşuyu favori oldu. iki bin dört yüz şimdi iki otuz bir altmışta kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi yirmide başlayacak. Biraz fazla isimle geçtik buraya. üç numaralı Big Boy Jack, iki numaralı Long Ekranı ilk olan dört numaralı Highly Potent, on numaralı Printers Alley, altı numaralı I Am Duo, yedi numaralı Lomax, beş numaralı Maktub ve sekiz numaralı Global Prosperity.
İkinci koşuda beş numaralı Mickey Spell de tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu altı numaralı Bomb Squad, üç numaralı Saint Chapelle Eküri, iki numaralı Reyna Mar, sekiz numaralı Makia ve beş numaralı His Choice. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir kırk yedide start alacak. altı numaralı Blazing Hot, dört numaralı Grand Jeff, bir numaralı Kabu ve yedi numaralı Negrito Hermiso, üç numaralı Miss McKirgan'la Eküri. Beşinci koşu sekiz numaralı Nitta, yedi numaralı Spirit of Victory ile Eküri, on bir numaralı Dialectic, dokuz numaralı Our Fortune Cookie, altı numaralı Holy Coffee ve üç numaralı Moonlight Vision. Altıncı koşu yedi numaralı Imora, sekiz numaralı Olivia Darling, üç numaralı Be Here Now ve altı numaralı Unsolved Mystery. Yedinci koşu üç numaralı Escape Room, on numaralı Mobile Princess, dokuz numaralı Alcohol, dört numaralı Tinta Roya, altı numaralı Please Stop Talking, sekiz numaralı Frothy ve bir numaralı Puppet. Sekizinci koşu bir numaralı Whatever Will Be Will Be Irad Ortiz Junior ile koşuyu kazanacağını düşündüğüm isim. Son koşuda da dokuzuncu koşu yedi numaralı Casey Chief, iki numaralı Bobby O, on iki numaralı Fly the Bee ve beş numaralı Yamato önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar diliyorum.